Günaydın. Saat 6.30. Saat 7'de çıkacağız. Yarım saat zamanım var. <laughs> Hazırlanalım.
Şimdi saat 9.30 oldu. Dayanamadık. Yemek Getir'den yemek sipariş ettik. Onu bekliyoruz. Bir saat sonra falan yemiş olurum herhalde. Bir yarım saate gelir. Öyle. Ben bekliyorum böyle. Sonra uyuyacağım. Saat 11 gibi uyurum herhalde. Sonra sabah şimdi yemeğimiz geldi sonunda. Şöyle biraz fazla almışız ama. Çok korkuyorum. Karanlıkta. Şimdi başka bir test var. Arkadaşlar, şimdi geldik. Alıyorlar. Yani ameliyathaneye geldik. Son narkozla konuşma var.
Arkadaşlar, şimdi bir şeyler atıştırdım, uyandım. Tam 2 saat geçti ara. Yok, şu anda 3 saat geçti. Yemek yedim, çorba getirdiler. Onu yedim, beyti yedim biraz. Sonra tatlı yedim. Şöyle bir tatlı bir içecek de içtim biraz kendime geleyim diye. Kanamam var. Şuradan hep siliyorum ama. Evet, kalıyor bayağı. Ağrım ama yok ya. Bir pek kendimde değilim ki böyle yüzüm gözüm böyle iyi değilim gibi ama iyiyim ya. Kanamam var sadece. Evet arkadaşlar, ben ameliyattan çıktım. İyiyim. Dün çıktım ameliyattan. Dün hiç çekemedim. Çünkü telefonuma giremedim. Face ID'm olmadı. Yani Face ID yüzümü tanımadı. O yüzden uygulamalara giremedim. Kameram falan da olmadı. Bugün otele yerleştik. Ameliyat iyi geçti. Dün hiçbir ağrım yoktu. Biraz sesim gidik. Dediğim gibi dün hiçbir ağrım yoktu. Bugün gece saat 3'te uyandım. Çok canım yandı, çok ağrıdı, başladı. Sonra işte ilaç taktılar. Ağrı kesici serum olarak.
İyi geldi, uyudum. Sabah uyandım. Kanalları çıkarttılar. Burnumda tampon yokmuş. Çok kanamam olmadı. Dün bayağı bir kanamam vardı. Bugün kanamam çok yok. Yani biraz daha iyiyim. Ağrı olarak ama bugün daha çok ağrıyor. Hani şu bölgem, şu alnım, hani şu kısım, burnum, dudaklarım ağrıyor. Yemek yerken zorlanıyorum. Dün hatta narkozdan çıkar çıkmaz beyti yedim. Hani <laughs> bayağı rahat bir şekilde yemek yiyebildim. Dün ameliyattan çıkınca çok bir şişme vardı. Bayağı indi. Hani hiçbir şişmedir, bir morluktur, hiçbir şey yok. Gerçekten çok iyi bu konuda. Zaten hani ameliyat sürecim komple nasıl geçtiğini arkadaşlar hani ekstra bir videoda anlatacağım. Hani memnun kaldım mı, kalmadım mı, iyi şeyleri, kötü şeyleri. Bunların hepsini ekstra bir videoda anlatacağım.
Günaydın. Arkadaşlar, uyandım, kahvaltı yedim demin. Bütün gece hiçbir kanamam yoktu. Yani sabah uyandığımda tampon değiştirdim. Yani tampon yok, şunu değiştirdim. Hiç kanamamış gece. Demin aşağıda bir hapşırdım. O yüzden kanadı. Ama görünmüyor, göstermeyeceğim de. Hep kapattım zaten videolarda. Kan olduğu yerleri hadi. Evet, hapşırdım da biraz zor hapşırdım. Orada biraz kanadı. İlaçlarım var. Bir antibiyotik, bir ödem bir şeysi işte. Bundan bir saat sonra şu, ondan bir saat, yok 40 dakika sonra, yarım saat sonra falan da ağrı kesici. Bu da ağrı kesici ve ödem attırıcı. Bu antibiyotik. Bu da ödem attırıcı ama doğal şeylerle. İyiyim. Ağrım yok aslında. Dün akşam saat 9'da ağrı kesici aldım. Parol. Ki Parol aslında çok iyi bir ağrı kesici de değil. Yani ben hep İbo içiyorum aslında. Ama yani daha gece uyanmadım. Gece saat 11'de yattık. Saat 12'de bu uyandım. Orada bir terlediğim için uyandım. Ondan sonra saat 8'e kadar komple uyudum. Hiç uyanmadım. Hatta karnımın üstünde de uyudum. Bir ara uyandım, hani karnımın üstünde şu şekilde yatıyordum. Sonra sırtıma döndüm. Evet, birazcık bir şişkinliğim var. Şöyle bakınca hani bir şişmişim biraz. Ama bu hani uyku şişkinliği daha çok. Hani ben zaten 3 gün sonra hani iyice bir uyudum diye şiştim. O yüzden
Hani gibi daha çok uyku şişkinliği bu. İyi baba yani. Pek bir ağrım yok. Üst dudağım yani şurası ağrıyor. Bir de şu kenarlarda bir baskı var böyle. O hariç pek bir şey yok. İyiyim ya. İyi ilerliyoruz.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün 5. gündeyiz. Şimdi hazırlandık, kahvaltı yaptık, bavulları falan hazırladık, gidiyoruz. Bunların hepsi şimdi çıkıyor. Tamponlar işte, tampon var mı bilmiyorum zaten ama şu işte ne varsa artık çıkıyor. Galiba sadece tape mi edecekler. Birazcık şişlik var bugün yüzümde. 2 gün gezdik, Taksim'deydik. Evet. O yüzden birazcık şişlik var. Dün şuralarım çok sarıydı ama bugün iyiyim gene. Dediğim gibi birazcık bir şişlik var ama yapacak bir şey yok buna. Biraz uyumaktan falan da geliyor olabilir. Bayağı bir uyudum bugün. Arkadaşlar şimdi arabadayız. Hastaneye gittik, çıkarttılar. Şöyle biraz akma var şu an ama hani gene bayağı güzel <laughs> duruyordu. Şişlik bir seneye kadar sürebilir zaten, yüzüm gözüm de şiş ama şekli çok güzel duruyordu. Yani iyi de şimdi çıktık, biraz ağrıdı çıkarırken. O yüzden biraz akıyor şu anda. Ama sonra işte anlattılar neyi nasıl yapacağım falan filan, işte her şeyi anlattılar. Şimdi arabadayız. Havalimanına gidiyoruz. Saat 12'ye geliyor. Uçağımız saat 5'te. <laughs> Zaten yol mol diyene kadar anca varırız. Öyle. Arkadaşlar biz şimdi havalimanına geldik. Kapıya geldik. Bekliyoruz burada. Birazdan içeri gireceğiz. 10-15 dakikası var. Yani uçağa. Evet, ben gene küçük bir bant taktım. Şimdi burada biraz yürüdüğüm için akmaya başladı. Gene ve hani bakteri falan kapmaması için. Evet, şu şekilde bayağı yüzüm şişti. Aslında şişliklerin inmiş olması lazım ama görünüyor zaten, hani alnım bile şişti. En çok ağrı zaten şu bölgede var. Yüzüm şiş, gözlerim şiş, üst dudağım şiş. Öyle. Şimdi geldik işte, koştur koştur. Bayağı saat 1'de geldik aslında. Saat 1'den beri öyle oyalandık, bekledik. Uçağımız saat 4.55'te. Öyle. Şimdi geldik. Burada bekliyoruz. Dediğim gibi 10-15 dakikaya içeri gireceğiz. Ve sonra yavaş yavaş kalkar zaten.
Arkadaşlar ben sonunda eve geldim. Vardık. Gördüğünüz gibi şu aşağıdaki şeyi de çıkardım havaalanında. Hep o beyaz koruyucuyla gezdim. Şu şekilde çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Çok memnunum. Daha zaten düzelmesine, yani tam sonucu görmeme bir sene var. Ama evet, dediğim gibi şu an bile çok hoşuma gidiyor. Neyse, videoyu artık kapatacağım. Aldığım şeyleri <laughs> göstereyim bari. Birkaç şey aldım. Çok bir şey almadım. Zaten 2 gündü gezdik Taksim'de. Orada da yük hakkım olmadığı için çok bir şey alamadım. Şöyle bir şey aldım ya. Bu çok tatlıydı. Defacto'dan aldığım ve tam yılbaşında. Yarın zaten yılbaşı. Yılbaşında takarım böyle. Çok hoş. Süper. Çok hoşuma gidiyor ya. Minik. Sonra bir tane kazak aldım. Bunu da Defacto'dan aldım. Evet, Defacto'dan. Şöyle ayıcık var üstünde. Çok tatlış. Beyaz böyle. Sonra oyun kartları aldım. Bu mod kartları oluyor ya. Bayağı internette görüyordum bunu. Buralarda satılmıyor. Bir internette Amazon'da var. Orada da aşırı pahalıya geliyor yani, almadım o yüzden. Çok saçma bir kart oyunu için. Hani yazılar oluyor, resimler oluyor. Bundan aldım. İki tane maskara aldım. Bu zaten benim artık 2-3 yıldır kullandığım maskara. Bu sene yazın gittiğimde iki tane almıştım. Bitmişlerdi. O yüzden tam bitme, yani tam bitti artık, son dibini kullanıyordum. Hemen gitmişken iki tane daha aldım. Şu yaza kadar yeter bunlar. Gerçekten dünyanın en iyi maskarası yani. Sonra çanta aldım. Ben çantasızlık yani bilmiyorum ya. Çanta alıp duruyorum her yerden ama çok tatlı değil mi? Nazar boncuklu. Ve çok tatlış bir çanta. Bunu Taksim'de, yani tam bir dükkan değil de böyle satıcılar oluyor ya, oradan da şöyle çok güzel bence. Çok güzel kombinlenebilir. Bir de buna uyumlu ve çok uyumlu olmasa da küçük bir çanta aldım. Böyle el çanta, hani elde tutmalık bir çanta gibi. Şöyle bir nazar boncuklu. Çok hoş bence. Sonra ben biraz kazıklandım. Bir dükkana girdik.
Bir dükkana girdik. O dükkanda işte böyle lokum, baklava falan vardı. Orada işte adam böyle küçük çay verdi. Denemelik çay gibiydi. Ben bir narlı çay içtim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten o an bayıldım. Böyle ekşi, tatlı, çok güzel bir şeydi. Nar tanecikleri falan vardı. Sonra işte dedim ben bunu alacağım dedim. Aldım, eve gittim, otele gittim. Otelde bir tane içeyim dedim. Hani tadı o kadar damağımda kaldı ki. Çay arkadaşlar şu çıktı içinden. Hani şu kadar, tam dolu değil yani, şöyle göstereyim. Şu çıktı arkadaşlar içinden. Hani kutu gerçekten değil mi? Şöyle bir resmini koyacağım. Şu büyüklüklerdeydi. Tam da bakmadım içinde ne kadar var. Hani o an aldım, ağır geldi. Ödedim, koydum torbaya yani. Şu çıktı ve o kadar üzüldüm ki hani. Ya küçük bir paket yapıyorsan paketi de küçük yapsan dedim ki o kadar büyük bir hevesle aldım ki hani. Sonra otele gidip de şunun çıkması beni gerçekten çok üzdü. Bunu yapmadım. Hani iki tane doğal deniz suyu şeyleri. Bunu da almam lazımdı zaten. Bunlar çıktıktan sonra birinci ayın 10'unda bu teypleri çıkaracağım. Sonra işte bakım zamanı 6 ay boyunca sabah akşam sabah öğle akşam bakmam lazım. Kağıtta yazıyor. Bunları kullanacağım işte. 2 tane aldım. Yetmezse buradan da alırım yani. Onların yazdığını alayım dedim. İlk zamanlarda daha önemli. Hani evet, bir de burun spreyi vardı. Şu şekilde. Bunda işte sabah öğle akşam mı neydi? O kadar aslında. <laughs> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Zaten videoyu burada başlattım. Burada da bitirdim. Dediğim gibi bu şekilde çekebildiğim her yerde gerçekten çekmeye çalıştım. Hastane çok aşırı, evet çekemedim hastanede falan. O kadar hızlı ilerledi ki her şey. Ben biraz daha zamanım olur, yavaş olur diye düşündüm. Hani gerçekten gittik, testler oldu, hemen ameliyata girdim, çıktım. Sonra zaten ameliyat etkisinde, yani narkoz etkisinde, narkozdan sonra çok çekemedim. Face ID bile tanımadı, onu hiç hesaplamadım. Telefonu açmam zaten. Hani Almanya'da Apple'ı arayacağım, onlarla bir maildir. Çok şükür yanımda iPad'im vardı. iPad'le bağlayıp da açabildim. Hani narkozluyken bir de çekebilmek için gerçi bununla uğraştım. Ama çekmeye çalıştım. Ya çekebileceğim her yerde gerçekten her şeyi çektim. O kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi zaten bir video daha gelecek. Gene burun ameliyatı hakkında her şeyi hani anlattığım, kolaylıkla, güzellikle açıkladım. Çünkü ben çok video aradım.
Şey yapmadan önce, yani ameliyattan önce çok video aradım. Gerçekten her şeyi anlatan bir video bulamadım. O yüzden ben çekeyim. Güzel bir video çekerim. Nasıldı? Komple A'dan Z'ye her şeyi anlatırım. Hani bunu yapmak isteyenler daha kolay, hani nelerin geleceğini bilmeleri için diyeyim. O kadar. Evet, hepinizi çok çok seviyorum. Takip etmeyi unutmayın. Çok öptüm. Bye.